Merhabalar değerli sınıf öğretmenim. KPSS maratonuna akademiye giriş sınavının gelmesiyle birlikte gözlerimiz ÖABT sınavına çevrildi. ÖABT sınavının konu başlıkları nasıl olacak, soru dağılımları nasıl gelecek diye aylarca, haftalarca bekledik. Ve son olarak Milli Eğitim Bakanlığı ve ÖSYM tarafından resmi bir açıklama yapılmamasına rağmen bazı gazetecilerin internet sayfasında, sosyal medyalarında ve kendi gazetelerinde konu başlıkları ve soru dağılımları ÖSYM ve Milli Eğitim Bakanlığı ortak çalışmasını bitirdi. Bu şekilde olacak diye kamuoyu ile paylaştılar. Ve bizler de bu bilgiler ışığında 2025 ÖABT nasıl olacak sizlere bu videoyu çekiyorum. Şimdi değerli sınıf öğretmenim, 2014 yılından itibaren başlatmak istiyorum süreci. Çünkü 2014, 2019, 2022 ve 2025 yıllarında ÖABT sınavı tam 4 kez değişikliğe gitti. Bu değişikliklerin getirdiği ve götürdüğü süreçleri, konu başlıklarını ve soruları, soru sayılarını ben incelediğimde 2025 ÖABT'de hangi konulara daha çok çalışmam gerektiğini, hangi konu başlıklarına, soru dağılımlarına bakmam gerektiğini bana bir el feneri olarak gösterecektir. O yüzden ben tarihsel bir süreç içerisinde 2025 ÖABT sınavına sizleri götürmek istiyorum. İlk olarak 2014 sınavından başlayalım. 2014 sınavı ile birlikte ÖABT bizlerin KPSS hayatına girdi. 50 sorudan oluşmaktaydı 2014 sınavı ve alan bilgisi 40 soru, alan eğitimi ise 10 soru olarak gelmekteydi. Temel matematik alan bilgisi testine baktığımızda temel matematik 6, genel biyoloji 3, genel fizik 3, genel kimya 3, Türk dili 6, Cumhuriyet dönemi Türk edebiyatı 3, çocuk edebiyatı 3, uygarlık tarihi 3, Türk kültürü ve tarihi 3, genel coğrafya 3, Türkiye coğrafyası ve jeopolitiği 4 olarak alan bilgisi bölümüne 40 soru gelmekteydi. Alan eğitimi de yani öğretim derslerinin yer aldığı o alan eğitimi kısmında ise 10 soru gelmekteydi. Burada genel biyoloji, genel fizik ve genel kimya değerli sınıf öğretmenlerim 9, 10 hatta 11. sınıf biyoloji, fizik ve kimyadan gelmekteydi. Şimdi daha sonra 2019 yılına geldiğinde 50 sorudan ÖABT sınavı 75 soruya çıktı. Alan bilgisi testi 45 soru, alan eğitimi ise 30 soru olarak gelmekteydi. Temel matematik 9 soru, genel biyoloji 4, genel fizik 4, genel kimya 4, Türk dili 9. Bakın Cumhuriyet dönemi Türk edebiyatı kaldırıldı.
Çocuk edebiyatı, uygarlık tarihi, Türk kültürü ve tarihi, bunlar üçer, bir de genel coğrafya 3 soru olarak karşımıza çıktı. Ve son olarak da Türkiye coğrafyası ve jeopolitiği 3 soru olarak geldi karşımıza. Alan eğitiminde burada öğretim derslerinin yer aldığı 30 adet soru bizleri karşılamaktaydı. Tabi bu 30 adet soruyla birlikte fen bilimleri öğretimi, matematik öğretimi, Türkçe öğretiminden 6'şar soru geldi. Değerli sınıf öğretmenim, hayat bilgisi ve sosyal bilgiler öğretiminden 3'er soru geldi. Görsel sanatlar, beden eğitimi ve din kültürü dersinden ise ikişer soru geldi. Hatta din kültürü soruların, din kültürü öğretimin tarzındaki sorulardan bazen bir, birleştirilmiş sınıflardan da bir adet soru geldi. Şimdi biz burada 2022 yılına gideceğiz. 2022 yılında da konu başlıklarında farklılaşmaya gidildi. 2022 yılında değerli sınıf öğretmenim, evet sınav 75 soru, alan bilgisi testi 45, alan eğitimi ise 30 soruydu. Bakın burada temel matematik yine hala 9 soru olarak kalmakta. Fakat genel biyoloji, genel fizik, genel kimya 4'er adet soru vardı. Dediler ki bunlar sınıf öğretmenlerimize gerçekten çok ağır geliyor. Çünkü 9, 10, 11. fizik, kimya, biyoloji bir sınıf öğretmeni için ağır konular. Dediler ki bunu temel fen bilimleri olarak ortaokul ve 9. sınıf olarak birleştirelim. Ve buradan da temel fen bilimlerinden 9 adet soru geliyor. Yani temel fen bilimlerinin içerisinde fizik, kimya, biyolojiden 3'er adet soru geliyordu. Yine bakın Türk dili 9 soru geldi. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı daha önceden kalkmıştı. Çocuk Edebiyatı bakın kalktı. Dikkatinizi çekmek isterim. 2019 yılında çocuk edebiyatı vardı. 2022 yılında çocuk edebiyatı yok. Bakın uygarlık tarihi de artık 2022 yılı itibariyle yok. Ama 2019'da vardı. 2022 tarihinde yok. Türk kültürü ve tarihi bakın 6 soruya çıktı. Uygarlık tarihinden aldılar o 3 soruyu. Türk kültürü ve tarihi 6, yani konu başlığını 6, 3'er soru daha ekleyerek 6 soruya çıktı. Bakın genel coğrafya, yani o genel coğrafyada işte savan iklimleri, tundra iklimleri, çöller falan vardı. Bunları kaldırdılar. Türkiye coğrafyası ve jeopolitiği o 3 soruyu, genel coğrafyadaki o 3 soruyu eklediler ve Türkiye coğrafyası ve jeopolitiğinden 6 soru geldi. Bakın 2019'da bakın burada genel coğrafyadan 3 vardı. Uygarlık tarihinden 3 vardı ama bunu 2022 yılında o uygarlık tarihi ve Genel coğrafyadaki o 3 soruyu aldılar. Türk kültürü ve tarihi konu başlığına, bir de Türkiye coğrafyası ve jeopolitiği konu başlığına 3'er adet olmak üzere eklediler. Tabi bakın burada 2019'da bizde çocuk edebiyatı vardı değil mi? Evet, çocuk edebiyatını kaldırdılar. 2022 yılında çocuk edebiyatı kalktı. Çocuk edebiyatı yerine çevre eğitimi 3 soru ve drama 3 soru olmak üzere geldi sınıf öğretmeniyim. Alan bilgisi testi benim için 2022 yılında temel matematikten 9, Türk dili 9, Türk kültürü ve tarihi 6, Türkiye ve coğrafyası jeopolitiği 6, çevre eğitimi 3, drama 3 olarak geldi. Alan eğitimi 30 soruydu. Yine 30 soru olarak geldi. 2022 yılında da yine dediğim gibi biraz önce söylemiştim zaten. Fen bilimleri 6, matematik 6, Türkçe 6, hayat bilgisi ve sosyal bilgiler öğretimi 3'er, görsel sanatlar, beden eğitim ve oyun öğretimi, arkasından bir de din kültürü yani DİKAP öğretimi dediğimiz onlardan da ikişer soru geldi. 30 soru oldu. Şimdi buraya kadar hemen hemen hepimizin bildiği şeyler aslında. Fakat 2025 yılına geldiğimizde AGS sınavının bizlerin hayatına girmesiyle birlikte ÖABT sınavında da bir farklılaşma yaşandı. Bu farklılaşma ile birlikte benim yeniden 75 soruluk olan alan ÖABT sınavım 50 soruya düşürüldü. Burada bakın sınıf öğretmenim, bak 2014 yılına götürmek istiyorum seni. 2014 yılında alan bilgisi bakın 40 soruydu. 2014'te de 50 soru vardı. 2014'te alan bilgisi testi 40 soruydu. Alan eğitimi 10 soruydu. 2019 ve 2022'de alan bilgisi ya ÖABT sınavı 45, pardon ÖABT sınavı 75 soruya çıktı. Alan bilgisi 45 soru, alan eğitimi ise 30 soruydu. Şimdi 2025 yılına baktığımızda gazetecilerin bizlere verdiği bilgiler ışığında şu konu başlıklarını görüyoruz bakın. Alan bilgisi testinden 17 soru, alan eğitimi bölümünden ise 33 soru bizleri karşılamakta ÖABT sınavında. Toplamda ise 50 adet soruya biz gireceğiz. Şimdi temel matematiğe bakın. Biz hep ne diyorduk? 2020, 19 ve 2022'de 9 olan temel matematik bu sefer ne oldu? Temel matematik 3 soruya indi. Temel fen bilimlerine baktığımızda yine bu 2019 ve 2022 yıllarında 5 soruydu sınıf öğretmenim. Ama 2025 yılında artık 9 soruydu onlarda. 2019 ve 2022'de 9 soruydu. Ama 2025 ÖABT sınavında temel fen bilimlerinden 5 adet soru çıkacak. Bakın Türk dili 3 adet soru çıkacak ve işte 2022 yılında kaldırdıkları, bakın 2022 2019 yılında vardı çocuk edebiyatı, 2022 yılında kaldırmışlardı ve tekrardan 2025 yılında çocuk edebiyatını bizlere 2 soru ile önümüze koyacaklar. Türk kültürü ve tarihi bakın 2022'de 6 soruydu. 2025'te 2 soru olarak karşımıza çıkacak. Türkiye coğrafyası ve jeopolitiği de 2 soru olarak çıkacak. Şimdi burada ben çevre eğitimini ve dramanın üstünü çizdim. Çünkü açıklanan konu başlıklarında ve soru dağılımlarında çevre eğitimi yoktu. Ama ben buraya bir soru işareti koyuyorum. Koymak istiyorum. Çünkü neden? Dramayı biz hep alan bilgisi bölümünde gördük. Drama bizim için kaç yılında gelmişti? Sınıf öğretmenim 2022 yılında gelmişti. Fakat benim için dramayı 2025 yılına baktığımda, o konu başlıkları ve soru dağılımlarına baktığımda çok ilginçtir. Alan eğitimi içerisinde yer alıyor drama. Yani ve orada işte öğretim derslerini açıklıyor, dramayı açıklıyor ve benzeri diyor. Şimdi ben burada resmi bir açıklama gelinceye kadar çevre eğitimiyle alakalı ben bir soru işaretimi koyarım. Tabii <coughs> açıklanan konu başlıkları ve soru dağılımlarından çevre eğitiminin kalktığını ben algılıyorum, anlıyorum. Fakat orada ve benzeri işareti ayrıyetten 2022 yılında alan bilgisi testi bölümünde olan dramayı alan eğitimi kısmına aldıktan sonra ben bir şüphe duymaya başladım. Fakat ben o konu başlıklarından şunu anlıyorum. Çevre eğitiminin kalktığı, dramanın da alan eğitimi bölümüne alındığını algılıyorum. Bakalım nasıl olacak? Burada da resmi bir açıklamayı hem Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hem de ÖSYM tarafından beklemekteyiz. Şimdi burayı tekrar edelim. Bakın temel matematik 3, temel fen bilimleri 5, Türk dili 3, çocuk edebiyatı 2, Türk kültürü ve tarihi 2, Türkiye coğrafyası ve jeopolitiği 2 soru olarak toplamda alan bilgisi bölümünde yayınlanan tabloya göre 17 soru gelecek. Alan eğitimi kısmında ise öğretim dersleri ve drama bizi karşılayacak. Buradan da toplamda 33 soru gelecek. Ben yine de burada öğretim derslerinden belki hani fen bilimleri dediğim gibi 6 çıkıyordu. Matematik öğretimi, Türkçe öğretimi 6 çıkıyordu. Hayat bilgisi, sosyal bilgiler 3'er çıkıyordu. Görsel sanatlar, beden eğitimi ve oyun öğretimi, bir de DİKAP öğretimi, sınıf öğretmenim ikişer soru çıkıyordu. Şimdi burada belki hemen hemen hiç gelmedi. Müzik öğretimi gelebilir. Birleştirilmiş sınıf kalkmıştı. Yani hala ben üniversitedeyken birleştirilmiş sınıflar öğretimi gördüm. Çocuk edebiyatı da görmüştüm. Son 2022 yılından itibaren birleştirilmiş sınıf öğretimi gelmiyordu öğretim dersleri içerisinde soru olarak. Ama onun öncesinde hep vardı. 2014'ten itibaren 2022 yılına kadar hep vardı. Belki birleştirilmiş sınıflar öğretimi burada 2025 yılında bizi karşılayabilir, yeniden gelebilir. O öğretim derslerinde, yani müzik öğretiminden hiç soru gelmedi ama bu sene müzik öğretiminden soru gelebilir. Kısacası yine alan eğitiminde 30 adet, o öğretim derslerinde 30 adet olacağını düşünüyorum ve dramanın da 2 soru, belki öğretim derslerinde o birleştirilmiş sınıflara ya da müzik öğretimine 1 adet soru bırakırlar. Tabi burada resmi açıklamayı bekleyip öyle bunu daha iyi, daha güzel bir şekilde planlamak gerekiyor. Şimdi ben neden bu tarihsel süreci anlattım? Benim bir anlayışım var. O anlayış da şu. Ben çıkmış soruları incelemek zorundayım. Mesela ben şimdi çocuk edebiyatı 2025 yılında geldi. Yani çocuk edebiyatı gökten inmedi yani. Ben ne yapacağım? 2014. Bakın çocuk edebiyatı benim için kaç yılında kalkmıştı? 2019'da vardı. Hatta 2022'ye kadar vardı yani. O zaman 14, 15, yani 2014, 2015, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ben bu 8 yılın çocuk edebiyatı sorularına bakmam lazım. İşte orada çocuk edebiyatının temel özelliklerinden, yazar eserlerden sorular geliyor. Ben bunları incelemem lazım. Ve şunu yapmam lazım. Şimdi bazı öğretmenlerim şunu söylüyor. Ben temel matematikte 3 adet soru için mi çalışacağım? Türk dilinden 3 adet soru için mi çalışacağım? Haklılar. Haklılar. Türk kültürü ve tarihinden işte 2, Türkiye coğrafyası ve jeopolitiğinden 2, çocuk edebiyatından 2 soru için mi ben o 17 soruluk kısma çalışacağım? Yani temel matematikten 3 soru geliyor öğretmenim. Ben tüm matematiğe mi çalışacağım? Hayır. Hayır. Biz şunu yapacağız. 2014 yılından itibaren ben bir sonraki videolarda bunu ders ders, yani temel matematik, Türk dili, temel fen bilimleri, çocuk edebiyatı, Türk kültürü ve tarihi, Türkiye coğrafyası ve jeopolitiği olarak ben bu derslerin her birini 2014 yılından itibaren yıl yıl ben konu başlıklarını ve kaçar adet soru gelmiş o konu başlıklarından sizlere bunu video olarak sunacağım. Bu video halinde sunduğumda da biz şunu göreceğiz. Örneğin misal veriyorum, atıyorum.
Türk dilinden daha çok fiiller geldiğini göreceğiz. O zaman ben Türk dilinden o 3 soru için o 3 soruda fiillere kesinlikle bakmam gerekiyor. Misal veriyorum, cümlenin ögeleri, yani o ilk 3 baktığımda o yılları 2014-2025 arasına baktığımda fiiller, cümlenin ögeleri ve sözcükte yapı. Misal veriyorum, bunlar en fazla gelmiş. Yani en çok soru gelen konu başlıkları bunlar. O zaman ben o 3 soru için fiiller, cümlenin ögeleri ve sözcükte yapı konularına Türk dilinde çalışırken öyle bakmalıyım. En çok onlara bakmalıyım. Tabi burada Türk dilinde bildiğiniz üzere <clears throat> sözel yetenek koydular AGS sınavının içerisinde. Ama ben aksi bir durum açıklanmadığında Türk dilinde de temel matematikte de sözel mantığın ve sayısal mantığın gelmeyeceğini aynı 2014 yılından itibaren gelen 2025'e kadar olan süreçte dil bilgisi sınavının, pardon, dil bilgisi konularının geleceğini düşünüyorum. Ama buraya şerh koyuyorum, aksi bir durum gerçekleşmediği için. Çünkü ben bu videoyu tarihler 13-12-2024'ü gösterdiğinde çekiyorum ve şunu söylemek istiyorum. Çünkü ben bu videoyu çekerken gazetecilerin kamuoyuna paylaştığı konu başlıkları üzerinden bu videoyu çekiyorum. Yarın bir gün resmi açıklamada Milli Eğitim Bakanlığı ve ÖSYM farklı bir açıklama yaparsa yeniden o videoyu zaten çekeriz. Ama ben şunu anlamaktayım. Temel matematikte de, Türk dilinde de, çocuk edebiyatı, Türk kültürü ve tarihinde, Türkiye coğrafyası ve jeopolitiği konu başlıklarında ben kesinlikle iki soru, yani bütün Türkiye coğrafyasını mı çalışacağım diye düşünmeyip ben konu konu, yani yıl yıl konu başlıklarını çıkartıp en fazla, en çok hangi konu başlıklarından soru geliyorsa ben ilk o konu başlıklarını çalışmalıyım. İşte bu bizim bu videoda edindiğimiz kazanım olsun değerli sınıf öğretmenlerim. Ben o derslerdeki yer alan konu başlıklarını, en çok çıkan konu başlıklarını ve soru sayılarını bir sonraki videolarda sizlere açıklayacağım, anlatacağım ders ders. Temel matematikten yapacağız, Türk dilinden yapacağız vesaire. Bu yüzden sonraki videoları da bekleyiniz diyorum. Sizlere gerçekten zor bir süreç. Hem ilk kez AGS sınavına gireceksiniz, hem de ÖABT'nin evet geçmiş yıllardan Az çok kestirebiliyoruz. Az çok değil, baya baya kestirebiliyoruz. Tabi burada da alan eğitimi de öğretim derslerinde Maarif Model 2024 programı yayınlandı. Malum yeni müfredat. Bunun üzerine de çokça o videolardan da konuşacağız, bahsedeceğim. Sizlere kendinize iyi bakmanızı tavsiye ediyorum. Sağlıcakla kalın değerli sınıf öğretmenlerim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.